Elif'in beklenmedik hamlesi, herkesin dengesini alt üst eder. Uzun süredir sessiz kalan Elif, artık geçmişin gölgesinden çıkmaya ve kendi adaletini sağlamaya kararlıdır. Bu kararlılığı, çevresindekileri de peşinden sürükleyecek büyük bir kırılma yaratır. Elif'in bu cesur adımı, Karan'ı tedirgin eder. Kontrolü kaybetmeye başladığını fark eden Karan, durumu lehine çevirmek için tehlikeli planlarını devreye sokar. Ama bu kez Elif, eskisinden çok daha güçlü ve kararlıdır. Ayda, yaşananlar karşısında ne yapacağını bilemez. Elif'in yanında olmak istemesine rağmen Karan'ın baskısı altında ezilir. İçinde bulunduğu çıkmaz, onu zor bir kararın eşiğine getirir. Bu sırada Elif, geçmişe ait önemli bir mektubu ele geçirir. Bu mektup, Karan'ın yıllar önce gizlice yaptığı bir anlaşmayı gözler önüne serer. Artık Elif'in elinde sadece cesareti değil, gerçeği ortaya çıkaracak bir kanıt da vardır. Mahallede dedikodular hızla yayılırken, evin içinde tansiyon daha da yükselir. Herkes bir şeyler saklamaya çalışsa da, sırlar birer birer açığa çıkmaya başlar. Elif, sadece kendi hakkını değil, yıllarca susturulanların da sesini duyurmak için mücadele eder. Karan ise tüm bu gelişmelerin karşısında daha sert adımlar atmaya başlar. Bölümün sonunda Elif, kalabalığın önünde öyle bir açıklama yapar ki, her şey bir anda değişir. Bu açıklama, sadece Karan'ın değil, herkesin hayatını etkileyen büyük bir sırrı ifşa eder. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktır. Ya büyük bir hesaplaşma başlayacak ya da herkesin kaderi yeniden yazılacaktır. Bu bölümde heyecan, duygu ve gerilim izleyiciyi ekran başına kilitleyecek.